Arkadaşlar yükleme tam hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, yükümüz boşaltılıyor. Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz yük. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Az önce yükümüzü boşalttık. Şimdi tekrardan yüklemeye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi üç parça bir yük yüklenecek. Ee, en son işte karşıya gideceğiz. Yükümüz karşıda bitmiş olacak. Allah'ın izniyle yarın sabah İstanbul'a varacağız. Yükleri boşalta boşalta dağıta dağıta İstanbul'un karşısına kadar gideceğiz arkadaşlar. Üç yer zaten. Şimdi en son boşaltılacak olan yük buraya yükleniyor. Sonra arkasına hemen bir önceki yer, ora nereye gidecek bilmiyorum. İrsaliye'de konumdan bakacakmışız, arayacakmışız. En ilk de zaten en son e, Polvo yüklenecek. Tuzla'daki fabrika. Zaten her zamanki gibi biliyorsunuz. Getirip götürdüğümüz malzemeleri hep oraya veriyoruz, alüminyumları. İlk defa bir başka yere bir alüminyum götüreceğiz zaten limandan sonra. O şekilde arkadaşlar, yüklensin bakalım. Ne kadar yükümüz var onu da bilmiyorum. Arkadaşlar yükleme tam hızıyla devam ediyor. Şimdi biraz arkadan başlamak zorunda kaldık. Çünkü e, ne kadar yer kalıyor bilmiyoruz. Şunların bir tanesi bir buçuk tonmuş. Mesela bin beş yüz altmış dört kilo, bin beş yüz yetmiş dört kilo, yetmiş yedi kilo. Çok dengesiz olduğu için araç arkadan yükleyeceğiz. Ne kadar e, kalıyor bakacağız. Ona göre yüklememize devam edeceğiz. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi yolumuza çıkalım yavaş yavaş. Şu İncil tuşumuza basalım. Tekerimizin biri kalksın. Şimdi kapıdan dışarı çıkacağız. Sonra bir takografçıya uğrayacağız. Uğrayabilirsek bir elektrikçiye uğrayıp şu kornayı deli deli yaptıracağız. Ondan sonra doğru Non-stop İstanbul. Allah'ın izniyle. Haydi görüşürüz yolda. Evet arkadaşlar, kantardan geçiyoruz. Tonajımıza bakacağız. Kaç ton yükümüz var onu da bilmiyoruz.
Abi keşke söyleseydim be, yükümüzü ölçmedi. Arkadaşlar rulo taktırıyoruz. Bir de şu yanmıyordu. Bunu taktırıyoruz. Geri vites lambalarımız yanmıyordu. Dorsenin ek olarak yanan lambaları. Onu da yapıyoruz. Ama korna çok güzel olacak inşallah. Bir de şuradaki lambamız çöp kovasına vurduğumuz için yanmıyor. O yapılacak. Şu küçücük lamba bir buçuk milyar. Orijinali. Bir de şunlar yanmıyor. Onlara bir bakacağız. Bir de işte o sene tepesinde bir led var. Ufak. Onun kablosu kesmiş yüksek ihtimalle, ona bakacağız. Yarım saat buradayız inşallah. Evet arkadaşlar, aracı yanaştırdık. Ama fabrikada bir Allah'ın kulu yok. Kapısı açıktı, girdim. Büyük kapıyı açtım. Oo. Olmadı işte. Abi ayar çekmemiz lazım. Hemen şuradan bir ayar yapacağım şimdi. Çok az arabayı salabilirim aşağıya. Sürtmezse sorun vardır. <laughs> Çok sıkıntılı bir yer ya. Bakalım. Uyanan da yok. Fabrika açık. Her yer açık. Ama hiç kimse yok. Ben anlamadım bu işten bir şey. Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Az önce uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Orada yükü boşaltırken uyumudum. Uyudum ben. Çocuk gelmiş, arabayı açmış, yükü boşaltmış. Beni kaldırdı. Kalk abi dedi. Kalktık. Şimdi ee, bir diğer yükümüzü boşaltmaya geçiyoruz. O da dokuzda boşaltılacak. Saat sekiz. Konuma da çok yaklaştık. Şuradan döneceğiz mi diye bir bakalım arkadaşlar konumdan.
Evet arkadaşlar, dönecekmişiz. Yüksek ihtimalle şimdi ihracat yükü olduğundan dolayı orada boşaltırken çekim yapmamıza izin vermezler. O yüzden ben şimdiden söyleyeyim, çekeyim. Güzel uyuduk, kahvaltımızı yaptık. Şimdi yükümüzü boşaltacağız. Sonra diğer yükümüze geçeceğiz öğlene kadar. Sonra hemen ee, bulabilirsek eğer, daha sonra patron ayarlar işi. Yük alıp tekrar geri döneceğiz. Şuradan sağa döneceğiz. Çok saçma bir şey. Evet arkadaşlar, yükümüz boşaltılıyor. Çekim için bir şey demediler. Hava da serin, pervaneler açık. Espri yapmasam olmazdı. Bu şekil boşaltılıyor. Sonra doğru yazdığı gibi Beylikdüzü. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, boşaltmamızı yaptık. Şimdi liman yolundan doğru Beylikdüzü'ne geçiyoruz. Bu yolun bir kötü yanı var. Hem yol çok bozuk ve hem şeritlere aşırı şekilde dar. Yani yan yana mesela iki tır geçtiğimiz zaman böyle dört parmak beş parmak bir boşluk kalıyor aramızda. Onun için burada çok dikkat etmeliyiz. Yine Beylikdüzü organize sanayi görünüyor konumda ama az bir dar bir sanayiye gideceğiz galiba. Hiç gitmediğimiz bir yer yine. Vallahi gide gele gide gele gide gele artık sanayileri, yolları artık mesela şu yoldan ben ilk defa giderken şüphelenmiştim mesela. Acaba bu yolda tır gidiyor mu? İşte trafiği var mı? Hangi saatlerde trafiği var? Bunları bilmiyorduk. Artık gide gele gide gele gide gele buraları da öğrenmiş olduk. Mesela şu an bu yola girerken hiç korkum olmadan direktmen daldım. Ama mesela bundan bir ay önce buraya girerken acaba işte tır buradan geçer mi geçmez mi diye bir korkumuz oluyordu. İşte tek sıkıntımız yolumuz birazcık dar. İki şeritlik yola üç şerit yol yapmışlar. Binaların içinden böyle gidiyoruz güzel güzel. Bir gidelim bakalım arkadaşlar. Sonra bakalım nereymiş, neymiş, neyin nesiymiş, ne yükleyecekmişiz peşine. Hepsini konuşalım yolda. Evet arkadaşlar, tüm yüklerimizi boşalttık. Şimdi yüklemeye geldik. Buradan bir parça yük alıyoruz, yedi palet. Sonra karşıya geçeceğiz. Gebze'den, Gebze miydi galiba? Oradan da bir yedi palet şey alacağız, oyuncak alacağız. Ondan sonra bir altı metre bir parçamız var, onu da alacağız. Üçüncü parçamızı. Sonra arabada yer kalır mı bilmiyorum. Bakacağız, duruma göre ayarlayacağız. Şu an yüklemedeyiz.
Evet arkadaşlar, oradaki yükümüzü aldık. Şimdi iki tane yükümüz kaldı. Onları almaya gidiyoruz ama trafik kilit. <coughs> Acelemiz var aslında. Trafik trafik olmasa sırayla çok güzel bir yükleme stilimiz olacak ama şimdi şeyden dolayı, trafikten dolayı bir fabrika dört buçukta kapanıyormuş. Bir fabrika üçe kadar yükleme yapıyormuş. Onun için şimdi apar topar yükleme yerlerine yetişmeye çalışacağız. Ondan sonra yemek yiyip bir uykumuz var. Uyuyabilirsem eğer çok güzel olacak. Gece yola çıkasım var. Çok uykum var çünkü uyumadan geldim. Biraz gidip sonra yemek yiyip uyuyup uyanıp geri kalan yolu tek kalemde gelmek aslında aklımızda olan ama bakacağız duruma göre arkadaşlar. Şimdi yükleme yerine geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, en sevdiğimiz yükleme stili. Arkadan yükleme. Bu sefer yükümüz çok hafif arkadaşlar. <coughs> En önündeki paletler çok olsa iki ton, üç ton. Oyuncak var beş yüz kilo. Bu da çok olsa bir ton gelse, iki ton gelse. beş altı ton yükle. Çarşambaya gidiyoruz arkadaşlar. Yüklerken de içeriden bir bakalım. Malzeme bu arkadaşlar. Oo, bayağı hafif bir yük. Bu ne? Oyuncak bu. Evet arkadaşlar. Arabamızda üç dört ton yükümüz var. İrsaliyemizi de aldık. Şimdi doğru Burger King'e yemek yemeye. Çünkü acıktık.
Ve yorgunuz, uykuluyuz. Trafiğin durumuna göre şu yemek yerken trafiğe bakacağız. Trafik yoksa eğer gideriz biraz, ondan sonra uyuruz. Trafik varsa eğer direktmen orada uyuruz. Bu göze de hiçbir şey sığmıyor ki ya. Küçücük şey yapmışlar abi ya. Şu arabanın içini de temizlememiz lazım. Şuralar benim çok aşırı şekilde canımı sıkıyor. Şu yemek yerken arabayı da temizleyelim. Güzelce. Bitti. Bu haftayı da yükledik. Şimdi doğru Samsun'a gidelim. üç noktamızı boşaltalım akşama kadar. Rahat rahat, keyifli keyifli. Yarın zaten cumartesi. Vaktimiz de bol. Zaten bu yüklediğimiz boruları dört gibi, beş gibi filan boşaltacakmışız. Yani son yükümüz dört beş olacak şekilde, yani öğlene bile gitsek her türlü her şekilde yetişebiliyoruz yani. Bakalım bakalım arkadaşlar. Herkese günaydın arkadaşlar. <clears throat> Tüm yüklerimizi yükledik zaten biliyorsunuz. Çıktık gidiyoruz şimdi Samsun'a doğru. Osmancık'ı yeni geçtik. Camdan da belli oluyor zaten Osmancık'ı geçtiğimiz. Bugün sinek yoktu da yine de geri gelişin sineği hala duruyor. Saatimiz kaç olmuş? sekiz. Fazla bir acelemiz olmadığı için bir yemek yedim işte. Yemek yedikten sonra dün akşam yattım uyudum. Kaçta uyudum? Bir de altıda uyudum. on iki civarı falan uyandım. dört saat uyudum işte. Sonra bir çıktım. iki saat zaten Düzce'de trafikte kaldık. Bir on kilometrelik bir alan yer vardı. O on kilometrelik yolu tam iki saatte geçtim. Güya dedim ki uyuyayım, Toran'ın trafiği azalır diye uyudum. Zaten uykum vardı. Keşke uyumadan bir orayı geçseymişim. Çok pişman oldum ama yapacak hiçbir şeyim yok. <laughs> İş işten geçti. Ondan sonra bir dört beş saatte araba kullandım. <clears throat> İşte nereydi? Ilgaz'ı geçtim işte Tosya'da. Çektim sağa. iki saatte orada uyudum. Şimdi gidiyorum, iki tane yükümü boşaltacağım. Ondan sonra tekrar bir yatarım. Çünkü öbür yüküm de dörtte beşte. Evet, işin durumuna göre belki uyurum, belki uyumam.
Ondan sonra yüklerimizi boşaltırız. Arabamızı zamanımız olursa güzelce bir yıkatırız. Deposunu fulleriz. Sonra koyarız abi arabayı kenara. Güzel bir pazarımızı yaparız. O şekilde arkadaşlar. Şimdi yükleme şey boşaltma yaparken görüşürüz. Oyuncağı boşaltmaya geldik. Sonra şunu boşaltacağız. Akşam da bunu boşaltacağız. Bitecek işimiz. Evet arkadaşlar, oyuncak boşaltması bitti şimdi. Çöp torbalarını indiriyoruz. Sonra boruları boşaltmaya gideceğiz akşam. Beraber bakalım. Son yükümüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm yüklerimizi boşalttık. Şimdi işimiz bitti. Şimdi Samsun'a, Çarşamba'ya doğru memlekete dönüyoruz. Evimize. Oradan bir e, mazot mazot almayacağız. Mazotta indirim zam neyin ne olduğu belli olmadığından mazot almayacağız. Direktmen aracımızı park edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra doğru eve gideceğiz. Bugünlük bu seferki videomuz böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, beğendiğiniz yerlere yorum, beğenmediğiniz yerlere yorum yapıp görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.